Akşener'in olurlarıyla partimiz sözcülüğüne ve başdanışmanlık görevini üstlenmiş bulunuyorum. Bu vesileyle bundan böyle olabildiğince sizlerle bir arada olacağız ve her hafta mümkün oldukça sizlerle partimizin görüşlerini paylaşmaya çalışacağım. Tabii bugün bir tesadüf, benim için çok anlamlı bir tesadüf. Partimizin 5. kuruluş yıl dönümü. 25 Ekim 2017'de başlayan bu yolculuğun 5. yıl dönümündeyiz. Ve bildiğiniz üzere Bartın'daki üzücü hadise sonrasında yetkili kurullarımızın kararıyla aslında bir şölen havasında bu kutlamayı gerçekleştirecektik. Bunu ilerleyen bir tarihte yapmayı tabii ki planlıyoruz. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Ve şunu da ifade etmek isterim ki ülke sathında şu anda yaşanan heyecan, partimize olan teveccüh, gerçekten son dönemde kaybolmaya yüz tutmuş olan umutları yeniden yeşertecek bir muhtevaya sahiptir. İnanıyorum ki bu heyecan dalga dalga bütün ülkemizi saracak ve Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde Türk milleti hak ettiği yönetime ve çıkış yoluna mutlaka kavuşacaktır. Tabii bu süreç içerisinde sizlere sürprizlerimiz olacak, devam edecek. Bu konularda ben yeri geldiğince sizlere de bu sürpriz bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Bu arada bir teknik bir detay olarak bilmenizi isterim. Partimizde çok ciddi bir üye başvuru süreci yaşandığını milletimizle paylaşmak istiyorum. Şu an itibariyle 610 bin rakamına ulaştığını özellikle altını çizmek istiyorum. Bunun önümüzdeki günlerde kat ve kat ilerli noktalara taşınacağına da inanıyoruz. Kıymetli basın mensupları, bugün gündemde bazı tartışmalı meseleler var. Onlarla ilgili partimizin görüşlerini özetle sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunlardan ilki şüphesiz anayasa değişikliği ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu referandum çağrısı. Tabii biz bu hususta ve diğer tüm tartışmalı meselelerde temel kaygımız ve hedefimiz millet iradesinin tecellisi ve vatandaşlarımızın makul çoğunluğunun meselelere bakış açısıdır. Her zaman olduğu gibi bu bakış açısını da her fırsatta, her tartışmalı konuda ortaya koyacağız. Yani özetle milletimizin beklentisi nedir? Bu konuda milletimiz ne düşünmektedir, ne hissetmektedir? Temel düsturumuz, hareket alanımız bununla ilişkili. Bununla birlikte bugün ülkemizde çok büyük bir ekonomik buhran ve sorunla karşı karşıyayız. Enflasyondaki artış, hayat pahalılığının bunun da önünde gittiğini biliyoruz. Bununla birlikte yaklaşan kış aylarıyla vatandaşlarımızın daha da zor günlere hazırlandığını bizzat sahada yaşayan insanlar olarak bunları gözlemliyoruz. Rakamlar da bunu zaten ortaya koyuyor. Şimdi bu koşullar çerçevesinde Genel Başkanımız da bunu izah etti. Geride bırakılmış sorunlarla değil, bugünü ve geleceği kaygılandıran milletimizin gerçek sorunlarıyla ilgilenmemiz gerektiğine inanıyoruz. İYİ Parti olarak duruşumuzun ilkesel bağlamı bundan ibarettir. Böyle bir tablo karşısında altını net bir şekilde çizmek istiyoruz. Konulardan bağımsız olarak, bakın, tartışma konularının içeriğinden bağımsız olarak söylüyoruz. Ülkemiz seçim sattımı haline girdiğimiz, milletimizin sandığı bu kadar özlediği ve istediği bir ortamda biz referandumu değil, bir an önce seçim sandığıyla milletimizin buluşturulmasını, hesap verme gününün bu şekilde gelmesini bekliyor ve istiyoruz. Ve tabii ki ülkede yaşanan bu problemlerin sorumlusu mevcut siyasi iktidar. Burada halkın sorunlarının gölgelenmesini, tartışmanın hiç olmayan, milletimizin temel sorunlarıyla ilişkili olmayan bir alana taşınmasına da İYİ Parti olarak asla izin vermeyeceğiz. Ve aracınızda şunu da ifade etmek istiyoruz. Biz şu an muhalefette olan bir parti olarak yapıcı muhalefet anlayışımızı her fırsatta ortaya koyma gayreti içerisinde olacağız. Şüphesiz bu konuyla ilgili şu ayrıntıyı da ifade etmek istiyorum. Eğer gerçekten ülkede samimi ve gerçekten bir anayasa değişikliği planlanıyorsa, milletimizin hak ettiği bir anayasal olgunluk seviyesine hukuksal çerçevede dahil olmak üzere ulaşması isteniyorsa, biz İYİ Parti olarak şu an yaşadığımız sorunların temelinde en büyük etken olarak gördüğümüz mevcut yönetim sisteminin yeniden inşası ve bilhassa demokratik parlamenter sistemin yeniden inşası konusunda atılacak adımlara Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde destek vermeye, bu konuyu müzakere etmeye açık olduğumuzu da ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, bugün milletimizle paylaşmak istediğimiz ikinci değerlendirme konumuz Bartın'da yaşanan facia. Bu üzücü hadise. 14 Ekim tarihinde bildiğiniz gibi Bartın'da meydana gelen maden faciası ve sonrasında yaşananlar hepimizin yüreğini dağladı. Yaklaşık 100 işçinin ve yaklaşık yarısının 300 metre derinlikte çalıştığı esnada bu menfur hadise meydana geldi ve 41 şehidimiz var. Arkadaşlar, ülkemiz gerçekten böyle bir anlayış hak etmiyor. İhmal olup olmadığının araştırılması, bunun değerlendirilmesi konusundaki bir samimi değerlendirme bile gerçekten nasıl bir yönetim şekliyle karşı karşıya olduğumuzu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Biz bu meselede de başından itibaren acının ortağı elbette. Burada şehitlerimiz var, yaralılarımız var.
Yetim kalan evlatlar, aileler bizim büyük hassasiyetimiz. Sayın Genel Başkanımız da ilk gün biliyorsunuz alana ulaştı. Gerekli görüşmeleri yaptı ve kadın politikalarından sorumlu başkan yardımcımız Sayın Ünzile Yüksel Başkanlığında bir ekip bu konuda detaylı çalışmalar yaptı. Ve 300 kadın avukat, gönüllü kadın avukat şu anda ailelerimizin yargı süreçlerini üstlenmek üzere hazır durumdadır. Belki sorabilirsiniz neden kadın? Genel Başkanımızın şöyle bir hassasiyeti oldu. Orada anneler var, evlatlar var. İşte onların haklarını savunmak için kadın cesaretinin, güveninin, anaç olma anlayışının ortaya konulması bakımından çok kıymetli ve değerliydi bizim için. Ve bizim heyetimiz, Sayın Yüksel Başkanlığındaki heyetimiz şu ana kadar 8 aileyle bir araya geldi. Ben ailelerin görüşlerini elbette biz deşifre ettik, bizde mevcut. Ama bunu bir siyaset konusu yapmak istemiyoruz gerçekten. Ama şunun altını çizmek istiyorum. İhmal varsa araştırılmasını istiyor ailelerimiz. Biz de istiyoruz. Vatandaşlarımız da istiyor. Dolayısıyla hukukun ve adaletin gerçekleşmesi adına bu meselenin sonuna kadar takipçisi olacağız. Bunu milletimizle paylaşmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün üzerinde durmak istediğimiz bir başka konu esasında çok fazla yer bulmadığını düşündüğümüz hekimlerimizi yakından ilgilendiren bir konu. Biliyorsunuz ülkemiz salgın sürecini atlatırken sahada her anlamda mücadele eden hekimlerimizdi. Biz İYİ Parti olarak onların çalışma ve yaşam koşullarıyla çok yakından ilgileniyoruz. Onların hak ettiği yaşam seviyesine, bakın yaşam tatmini diyorum. Ne yazık ki bugün ülkemizde biz açlık tartışmaları yapıyoruz. Bu da çok üzücü. Ama onların yaşam tatmini sağlamaya yönelik her adımı atmaya, desteklemeye kararlıyız. Bakın konunun özü şu. Sağlık Bakanlığı'nın ilgili yönetmelikte yaptığı değişiklikte bugün 7000 muayenehanede hekimlerimizin ancak 500'ü hastanelerle sözleşme yapabilir hale gelmiştir. Bu karar aslında birçok konuda olduğu gibi yerindelik kavramının hiçe sayılarak alındığı bir karar türüdür. Kamu yararından bahsediliyor ama bizim temel bir endişemiz var. Biz özellikle cerrahi müdahalede, yatışlar konusunda bir tırnak içerisinde merdiven altı sayılabilecek bir uygulamanın meydana gelmesine endişe ediyoruz. Ve bunun önüne geçilmesi için bu yönetmelikte mutlaka yeniden gözden geçirilmesi ve değişiklik yapılması lazım. Bir de Türkiye'nin sağlık turizmindeki potansiyelini hepimiz biliyoruz. Bu karar bu haliyle uygulandığında küçük ve orta boy Diyebileceğimiz poliklinikler, hastaneler çok büyük bir zorluk içerisine düşecektir. Ve Türkiye'de bununla bağlantılı olan oteller de dahil olmak üzere biz hesaplamalarımıza göre şu anda 40 binin üzerinde insanın istihdamına doğrudan etki edebilecek bir karardan bahsediyoruz. Bunun bir an önce gözden geçirilmesini istiyoruz. Yarın zaten grup konuşmasında Sayın Genel Başkanımız bu konuyla ilgili partimizin son kararını ve adımlarını da konuşmasında yer vereceklerini tahmin ediyorum. Ayrıca Başdanışmanımız Sayın Turhan Çömez Bey de bu konuyla yakından ilgilenip takip etmektedir. Tüm hekimlerimizin bu konuyu bizim yakından takip ettiğimizi bilmelerini istiyoruz. Ve son değerlendirmemiz arkadaşlar. Bugün sizinle paylaşacağım. Ülkemizi çok zorluklarla nasıl yönetildiğinin bir başka işareti, Cumhuriyetimizi taçlandıran harf devrimiyle ilgili ortaya atılan çok sorumsuz açıklamalar ve yaklaşımlardır. İYİ Parti olarak biz vurgulamak istiyoruz ki Cumhuriyet Türk milleti için vazgeçilmez bir medeniyet projesidir. Bunda çok netiz. Bu konuda herhangi bir kafa karışıklığına mahal vermeyecek kadar netiz ve dilimiz, lugatimiz Cumhuriyet değerleriyle anlamlı ve onlarla varoluşsal bir temele sahip bizim için. Bakın, en çok üzüldüğüm nokta, milletimizin en çok birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğu bir dönemde bizi birleştiren, bu kadar ortak noktamızı simgeleyen bir konuda böylesine hoyrat açıklamaların yapılabiliyor olmasıdır. Yani Türkiye yüzyılından bahsediliyor. Bunun bence temel zemininde birlik ve beraberlik, bu konuya olan inancın olması gerektiğini düşünüyoruz. Bir takım siyasi hesaplarla kutuplaşma iklimini derinleştirmek, emin olun, hiç kimseye bir fayda getirmeyecektir. Sadece bu konularda da çok sayıda çalışmalar olan, yazıp çizmiş birisi olarak söylüyorum. Bakın, bu çok teknik bir meseledir. Çok uzatmak istemiyorum. Türkçenin sadeleştirilmesi, Türkçenin dünya dili haline getirilmesi konusu uzun yüzyıllara dayanan bir meseledir. Kutadgu Bilig'ten başlayarak alabiliriz en basitiyle. Bu konular öyle kolay konular değil ve <laughs> Türk dünyasında alfabe birliğinin tartışıldığı bir günde, böyle bir dönemde Türkiye'de alfabemizi tartışmaya açmak gerçekten büyük bir tutarsızlık. Ben bu vesileyle yaklaşan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı milletimizin kutluyorum. Aydınlık yarınların bizlerinle olduğuna inanıyorum ve hepinizi bu duygular içerisinde saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Eğer sorularınız varsa değerlendirebilirim. Buyurun.
Efendim öncelikle merhaba. Fox Haber'den Delil Özkan ben.
Birkaç sorum olacak ama ilkiyle başlayayım.
Korkutmayın beni hemen başta.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, birkaç soruyla geliyoruz genelde. Efendim ilk sorum, iktidarın bir projesi var. Eşini kaybetmiş kadınlara ev yardımı, 300 bin liraya kadar ev desteği. Aslında projenin rakamı da biraz dikkat çekti. 2023 kadına ev alabilmesi için destek. Fakat bir şartları var. 3 çocuk şartı, en az 3 çocuk şartı. Öncelikle bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Bu ilk sorum olsun.
Arkadaşlar bazı şeyleri artık şaşırmıyoruz ülkemizde. Maalesef zaten bizim İYİ Parti olarak en büyük endişe kaynağımız seçim yaklaşırken zaten yerle bir edilmiş değerler sistemimizin bir takım hesaplarla daha da ileri noktalara bu sorunun derinleştirilmesi kaygısıdır. Benim de 3 çocuğum var, onu söyleyeyim, paylaşayım. Ama burada bu siyasi semboller üzerinden bir yardım kampanyasını araçsallaştırmak gerçekten kabul edilebilir bir durum değil. Milletimizin, şunu da söyleyeyim, milletimizin hayat pahalılığı karşısında yükünü hafifletmek adına atılabilecek her türlü adımı da elbette değerli buluyoruz. Burada da şüphe yok. Devlet bizim devletimiz. İktidarlar gelip geçicidir. Ve şunu hiç unutmamak lazım. Bitmeyen bir iktidar yoktur arkadaşlar. Siyaset tarihinde böyle bir dönem olmamıştır. Elbet bu iktidarın da bir sonu vardır. Biz bu anlayışla yaklaşıyoruz meseleye ve böyle yaklaşımlardan uzak durmalarını tavsiye ediyoruz.
Efendim ikinci sorum da aslında siz de değindiniz konuşmanızda Amasra'da ama günler geçti hala soruşturma ilgili somut bir adım yok, bir suçlu ya da şundan kaynaklıdır diye somut bir veri de yok. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz geçen süreye rağmen?
Arkadaşlar biraz önce ifade ettim, biz konunun takipçisiyiz. Yani Sayın Yüksel Kadın Politikalarından sorumlu Başkanımız bu konuyu bizzat takip ediyor. Sayın Genel Başkanımız mutlaka bilgi alıyor konunun gidişatı ile ilgili. Biz yani ailelerimizi rahatsız etmemek adına yaptığımız görüşmeleri sizlere paylaşmıyoruz şu anda. Bir kısmının vekaletini vereceğini biliyoruz, onu söyleyeyim. Ama bunların büyük bir olgunluk içerisinde sürdürülmesi gerektiğine inanıyoruz duruş olarak. Eğer bu konuda yasal adımlar aşama aşama gerçekleştiğinde ben sizlerle bu bilgileri paylaşacağım.
Efendim üçüncü sorumda Sayın Bahçeli'nin bugün grup toplantısı vardı. Orada bir cümlesi yanlışlık olmasın diye izin verirseniz okuyacağım.
Sayın Bahçeli, siyasi muhitler arası sürekli göçenlerle, çıkarlarıyla gemiye yön değiştirenlerle ne işimiz olmuş ne de ilişkimiz olacaktır dedi. Öncelikle siz de İYİ Parti'ye yeni katıldınız. Bu sözlerin size bir mesaj olarak algıladınız mı ya da Sayın Bahçeli'nin sözleri kimindir efendim?
Evet, siyaset bir rekabet aracıdır arkadaşlar. Siyaseti <clears throat> bir amaç olarak değil, araç olarak değerlendirdiğimizde ve bunun da zeminini milletimize hizmet, milletimize en üst düzeyde hizmet edebilme olgunluğuyla karşıladığımızda hiçbir sorun kalmayacaktır. Şarkıca şu kadarını söylemek istiyorum. Sayın Genel Başkanımızla biz uzun yıllara dayanan bir tanışmamız ve derin bir sevgi ve saygımız vardı. Her zaman siyasi konularda görüş alışverişinde bulunmaktan hiçbir zaman çekinmedik. Ve ben açıkçası kendisinin nazik daveti, beni cesaretlendirmesi ve konuşmamda da ifade etmiştim. Vatanıma, milletime hizmet edebilme sorumluluğuyla buradayım. Bu bir rekabet, hep birlikte bu rekabeti yaşayıp tecrübe edeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler bu konuda. Başka var mı?
Efendim, başka sorusu olan yoksa ben bir şey daha eklemek isterim. Aslında siz yine konuştunuz ama Sayın Mahir Ünal'ın sözlerine isim vermeden değindiniz ama bir özür bekliyor musunuz? Çünkü muhalefetten böyle bir çağrı oldu diğer partilerden özür dilemeli diye.
Şimdi arkadaşlar, özür dilemek için tabii önce hatayı kabul etmek lazım. Ben Sayın Ünal'ın, ben polemik siyasetini seven birisi değilim, onu söyleyeyim. Parti olarak da bunu cevaz vermediğimizi ifade etmek isterim. Sonraki paylaşımında da bunu sürdürdü. Yani aslında Cumhuriyetli değil ama harf devriminin, alfabe değişiminin Türkiye'ye ve kültür sistemimize olan olumsuz etkilerinden bahsetti. Bunun karşısında bu bilgilerin doğru olmadığını kanıtlayan çok değerli bilim adamlarımızın, uzmanlarımızın değerlendirmeleri oldu. Biz onları esas alıyoruz. Sadece altını çizmek istediğimiz husus, milletimiz bu kutuplaşma ikliminden kurtulmak zorundadır. İyiliği, şefkati, sevgiyi ayaklandırmak zorundadır. Biz bunu başaracağız. Buna hiç kimsenin şüphesi olmasın. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.